Arkadaşlar merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan kasılma videosu çekeceğiz. Yani sıfırdan iki yüz B G L yapmaya çalışacağım. Hiçbir yardım almadan, kimseden bir şey almadan kendi emeklerimle iki yüz B G L yapmaya çalışacağım veya daha ileri gideceğiz. Ve bu sayede size de sunucumuzda nasıl kasılabileceğinizi ve nasıl ilerleyebileceğinizi, başlangıçta neler yapabileceğinizi öğreteceğim arkadaşlar. Ee, girişimizi sağlayalım. Ondan sonra videomuza başlayalım. Başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, hep hesabımızı oluşturup geldik. Şimdi biz de oyuna ilk başladığımız zaman başlangıç paketi olarak, e, on dokuz tane V L ve bir tane waiter, e, balık tutmak için olta ve balık yemi. Artı olarak bir tane farming blow ve digger'ımız var. Bu digger tek atıyor, evet. Şimdi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde auto farmımızı açacağız. Biz auto farmımızı yaparken yandan sizle konuşacağım. Hemen buradan auto farmımızı açalım. E, bu arada aynı şeyi siz de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Auto farm herkese var yani. Size gelip bu şekilde kolay bir şekilde kasabilirsiniz. Şimdi geliyoruz abi, bizim shop'umuzda yirmi bin gemsimiz var. Tamam mı? E, bunları kırdıktan sonra kaç olacak bakacağız. Ona göre güzel bir şeyler yapacağız ve Geiger'le de bir şeyler aramaya çalışacağım. E, değerli itemlar falan çıkıyor. Onları satıp, e, B G L'mizi yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi yavaştan bunlar kasılsın. Biz de, e, bir door alalım. Door kapı yani. E, forge. En sevdiğim kapı bu arkadaşlar. Tanesi bir V L'ymiş. Ne kadar pahalı. Alalım bundan. Buraya yerleştirelim. Yani insanlar gelip bizim eşyalarımızı çalamasın. Neden çalsın ki yani, değil mi? Ve bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. Burada, e, böyle bir özellik var. Bunu açtığınız zaman Vault'te player'lar dışarıda bile dolaşsa sizin dropladığınız itemları alamıyorlar. Ama sadece adminler ve owner'lar alabiliyor. Bunu açacağız abi. Çünkü ben güvenlik istiyorum yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi altmış üç bin oldu. Pinball alacağım. Pinball'dan devam edeceğiz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş yükselteceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar, e, ufaktan bir set yapmak istiyorum aslında ama önceliğimiz B G L'mizi kasıp kasinoda katlamak olacak tabii ki de. E, kasinoda katladıktan sonra, e, biraz sonra Geiger alacağız. Geiger'le arayacağız. Item bulmaya çalışacağız. Balık falan tutmaya da bakacağım. Az canım benim. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş yükselelim. E, yandan da size sitemizi göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, grow satış nokta com sunucumuzun sitesi oluyor kendisi. Yetki yükseltme, yetkiler, limitli itemlar, legendary, B G L, Anges. Sitemiz üzerinden satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yüz B G L, yüz yetmiş T L, elli B G L, doksan T L. Ee, burada güzel paketlerimiz var ve ekstra olarak arkadaşlar şu an tüm ürünlerde yüzde ellilik bir indirim var. Yani hepiniz gelip, e, bir şey alacaksanız, yani almayacaksanız da gelin tabi. Ama alacaksanız şimdi alabilirsiniz. yüzde elli bir indirim var sitemizde arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Videoya devam edelim. Evet, geldik şimdi. Kırmışız o bloğu da. Şimdi bakalım. Ee, şu anda yüz dört bin oldu. Ee, çanta alacağım. Yavaş yavaş yükselteceğiz arkadaşlar. Acele etmeyelim lütfen. Yani bir bakacaksınız yani buraların hepsini demon blok yapacağım ve auto salacağım. yedi sekiz saat auto farm yapacağım. Ve ondan sonra, ee, sunucumuzdaki zenginlerle V S atıp B G L'mizi iki yüz B G L hızlısından yapacağız. Ee, iki yüz B G L hedefimiz var arkadaşlar. iki yüz B G L tahmin olarak üç dört video yapmayı planlıyorum. Eğer severseniz devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar, e, ben Vault clearlamak istiyorum ama Digger'le ve ya oğlum ne deniyor buna ya? Digger. Heh, Digger. Evet, Digger, Digger. Digger'la burayı clearlamak imkansız gibi bir şey. O yüzden, e, bir tane moderatör arkadaşımızdan yardım isteyeceğim. Vault'ümüzü clearlayacağız. Ama Vault'de ne yapacağız ki mesela? Hayır hayır arkadaşlar. Biz Geiger alalım ya. Geiger nereden alınıyor? Ben Geiger almak istiyorum. Ya ulan bilmiyorum ki nereden alınıyor. <laughs> Tamam, sakin olalım şimdi. E, halledeceğiz. E, evet, yirmi beş bin gelmişmiş. Çok azmış lan. Arkadaşlar bu arada size efsane bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz oyunda her durduğunuz otuz dakikada, e, Grow Token kazanıyorsunuz. Yani oyunda online olarak aktif olarak otuz dakika durduğunuzda bir Grow Token geliyor. Ve bu Grow Token'lerle efsane şeyler alabiliyorsunuz. Sizlere göstereceğim. E, şöyle gelelim. Bakın arkadaşlar burada, e, B G L ile alınan şeyler var tabi. Ulan yanlış yere girdik. Neyse. Burada arkadaşlar Grow Token ile alınabilen şeyler var. Bu katana, e, bildiğim üzere üç x gem veriyor. E, bunlar da güzel limitli itemlar arkadaşlar. Yani otuz dakika oyunda aktif bırakarak Grow Token kazanarak bunları da farmlayabilirsiniz. Yani size her yerden para yağıyor ya, size öyle söyleyeyim. Yani biri bitiyor diğerine geçiyorsunuz. Çok eğlenceli bir şekilde kasıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Magic alacağım. Magic'ten de auto farmımızı bırakalım. Demon Block'a hızlıca geçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bir yandan da Geiger'li aramak istiyorum. Geiger World'u hangisiydi bilmiyorum ama bulacağız. Neyse önce bir Geiger'imizi arayalım. Evet, Geiger World'unda aranıyormuş. Hemen elimize Geiger'imizi alalım. Ee, yavaştan arayalım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah değerli bir şey çıkar.
Burada bir yerde ama. Yukarıda mı? Nerede bu? Hadi. Arkadaşlar hadi artık. Tam altlarda mı?
Two hours later.
Allah'ım şükürler olsun ya. Arkadaşlar sonunda buldum. Ne bulmuşum? Bu neymiş la böyle? Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum nasıl? Ha dönüş. Aa. Lan bu ne böyle? Değerli mi acaba? Arkadaşlar değerli bir şey mi acaba bu ya? Allah Allah. Arkadaşlar ben bunu soracağım ya. Ben, ben bunu sormam lazım. Valla içimde kalır yoksa. Neyse autofarmımıza devam edelim yandan. Ee, S B atıp soracağım. Neymiş bunun adı? Space Badger. Değerli mi? Aa dur ya, biz S B atamıyoruz ki. G T P'ye bir Monsa soralım ya. Gel buraya. Ya da Valdo'ya da sorabiliriz arkadaşlar. Moderatörleri rahatsız etme challenge gibi bir şey oldu bu. Mon. Üstümdeki değerli mi? Videodayım. Kaç? Ne kadar? Kaç T L? Arkadaşlar hemen satacağım değerliyse. Satılmıyor mu? Ya of ya. Neyse. Videoya bir şey söyle. Kanal ismini bilmiyor musun oğlum? Oha ya. <laughs> Arkadaşlar, eee, videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz bu arada. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Bir saniye. Chant daha mı çok veriyor? Evet, Chant daha mı çok veriyor? Adamsın. Benim canım benim. Sıfırdan kasılmaya çekiyorum. <laughs> Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan kasmaya devam edelim. Bence Chant daha çok e, gem seriyor gibi geldi bana. Bilemedim ama yani neyse, bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Ee, aslında ben biraz chant droplamak istiyorum. Teşekkürler. Ama işte ben direkt Demon Block'a geçersem Volt yazan herkese benden elli D L. Adam ya. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Bay bay. Ya ben Demon Block'a geçip direkt Demon Block'tan şey yapmak istiyorum ama biraz chant, e, şey yapacağım. Ondan sonra Demon Block'a geçeceğiz. Bu arada videoda Demon Block'a geçeceğim. Hızlıdan biraz, e, chant droplamak istiyorum. Şöyle alalım, biraz droplayalım. Ondan sonra biraz A F K'ya salacağım. Orada hızlandıracağım arkadaşlar. Geldiğimizde bayağı bir demon block alabileceğiz inşallah hayırlısıyla. Ha bekle bir saniye, farm açmam lazım. Şu yüz bine tamamlansın. Evet, şöyle droplayalım şimdi. Bu kadar yeterli. Dur la dur oğlum, manyak mısın la? Tamam. Ee, iki yüz elli tane daha alıyoruz. Dropluyoruz. Ve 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 içine girip şimdi auto farm'a başlayacağım. Arkadaşlar bu bittiği zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Ve şu anda bakalım kaç x, kaç x ne ya? Kaç gemsimiz olmuş? Bu arada sunucuda da şu anda şansıma iki x gem açıldı. Çok şanslı bir insanım ya. Şimdi arkadaşlar Demon Block'tan başlayacağız. Ee, iki tane droplayacağım şu anlık. Bunları kıracağız. Sonra yenisini alıp devam edeceğiz. Güzel bir gems kasacağımızı düşünüyorum. iki x gem event de var. <laughs> Gem event de var zaten. Allah'ım yarabbim, konuşamıyorum ya. Yani iki x gem... Allah vallahi delireceğim ya. iki x gem eventi. Heh. Allah'ım şükür ya. Arkadaşlar iki x gem eventimiz de var. İnşallah güzel bir şekilde kasacağız ve kasinomuza giriş yapacağız. Şimdi arkadaşlar ufak bir chant kasılımı oldu. Uzun bir demon blok kasılımı olacak. Yaklaşık bir bir, bir buçuk saat, iki saat auto farm'a bırakmayı düşünüyorum. Bakalım ne kadar gemsimiz olacak ve neler yapabileceğiz. Ya da bir buçuk iki saat çok olur. Yarım saatlik bir auto farm yapacağız arkadaşlar. Ve yarım saatte siz kendi emeklerinizle ne kadar D L kasabileceğinizi size de göstereceğim. Bakalım yarım saatte neler yapacağız. Ufak bir hızlandırma değil, on altı x alacağım. Ee, yarım saat sonra görüşürüz o zaman. Bay bay.
Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Yaklaşık bir saatlik bir farm yaptım. Ve, e, buraya gelen seedleri de ekeceğim. Bakalım kaç gemsimiz olmuş. Önce ona bakalım. yirmi yedi milyon gemsimiz var. Şimdi bunu B G L'ye dönüştürüp ondan sonra sizlerle birlikte kasino oynayacağım. Neyse bu seedler kalsın, ben bunları video dışı çekerim. Bunlarla uğraşmayalım. Video bayağı uzun oldu zaten. Hemen bir kasino World'üne gidelim. Kasino World'üne gitmeden önce şurada bir B G L'mizi çevirelim öncelikle. Evet. Bir dakika, ancesi ne kadarmış? on dört B G'den satılıyor, yirmi B G'den alınıyor. Tamam. Şimdi o World'üne gidiyoruz abi. Ama oğlum bana hoster lazım ya. Arkadaşlar ben bir tane kasino World'u bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle beraber oynayacağız. Bir B G'miz var. Tekre direkt basacağım. Bu bir B G L için bir saatimi harcadım. Lütfen kaybet. <laughs> Çünkü B G L'yi yükseltmemiz lazım. Oğlum adam dokuz vurdu ya. Ya videoyu <laughs> neyse. Allah'ım lütfen sıfır. Ya arkadaşlar kafa yiyeceğim ya. Ya bir saniye, bizim iki milyon gemsimiz kaldı değil mi? iki milyon gemsle de şuradan minus oynayacağım. Allah'ım. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım. Kaç, kaç milyon gemsimiz var? Abi iki milyon gemsimiz var işte. Abi beş milyon oynanılıyormuş minimum ya. Olmaz böyle. Coin flip oynayalım. Tamam, coin flip. Yazı. Kazandım. Ee, bir B G L daha oynayacağım. Tura. Yazı. Yapma. Ya var ya, ben böyle işin gelmişini, geçmişini, soyunu, sopunu, ölüsünü, dirisini. Arkadaşlar maalesef bugün yüzümüz gülmedi. <sighs> Kardeşim benim dokuz vurdu ya. Oğlum millete dokuz vurdu. Bana niye dokuz vuruyorsun? Şimdi ben onun için bir saat uğraşmıştım. Sen neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kendimi motive tutuyorum. Diğer bölümde daha güzel, e, B G L kasma taktikleri bulacağım. E, B F G Vol'den Ances al-, Ances almayı düşünüyorum. Çünkü, e, üç x gemlocklu yerlerde kasınca normalde üç kat daha fazla kasıyorsun. Onun için D L biriktirip Ances sat-, Ances satın almayı... Ya.
Acı satın almayı düşünüyorum. İnşallah. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Maalesef ki yüzümüz gülmedi. Hmm, Sağlık olsun diyorum. Video tam olarak iki saat oldu. Bunu nasıl editleyeceğim? Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bak sizin için o kadar uğraşıyorum. Ee, sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Siz de bu şekilde farm yapabilirsiniz. Kasino oynayabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Discord G G G T P R adresinden sunucumuza kolay bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.